Lolonolo'ya hoş geldiniz. Sosyolojiye Giriş iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Vize Soruları. bir. Aşağıdakilerden hangisi bir toplumsal mübadele örneğidir? A. Savaşlar. B. Çok çalışmak. C. Bir arkadaşınızın size iltifat etmesi ve sizin de ona teşekkür etmeniz. D. Paranın alım gücünün artması. E. Bizim eğitim sistemimizde ilköğretimin zorunlu olması. Cevap C. Bir arkadaşınızın size iltifat etmesi ve sizin de ona teşekkür etmeniz. Açıklama: toplumsal mübadele, karşılıklı etkileşim ve fayda sağlama temelinde gerçekleşir. İltifat ve teşekkür, bu tür bir mübadeleyi ifade eder. iki. Otorite ve güç arasında aşağıdaki farklardan hangisi vardır? A. Meşruiyet farkı. B. Etki farkı. C. Alan farkı. D. Derinlik farkı. E. Süre farkı. Cevap A. Meşruiyet farkı. Açıklama: otorite, meşruiyet kazanmış gücü ifade ederken, güç her zaman meşru değildir. Bu nedenle, otorite ile güç arasında meşruiyet farkı bulunur. üç. Aşağıdakilerden hangisi değerlerin genel işlevleri arasında yer alır? A. Her zaman ekonomik büyümeyi teşvik eder. B. Modern toplumlarda yazılı hukuk kurallarının yerine geçer. C. Bireyin çevresindekilerin gözünde nerede olduğunu bilmesine yardım ederler. D. Paranın satın alma gücü ölçer. E. Her zaman bilimsel gelişmeyi engeller. Cevap C. Bireyin çevresindekilerin gözünde nerede olduğunu bilmesine yardım ederler. Açıklama: değerler, bireylerin toplumda kendilerini konumlandırmalarına yardımcı olur ve toplumda nasıl bir yer tuttuklarını anlamalarına katkıda bulunur. dört. Erikson'un yaşam evrelerine göre dört beş yaş arası çocuğun evresi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kimlik kazanmaya karşı rol karışıklığı evresi. B. Güvene karşı güvensizlik evresi. C. Yakınlığa karşı yalnızlık izolasyon evresi. D. Girişkenliğe karşı suçluluk evresi. E. Becerikliliğe karşı aşağılık duygusu evresi. Cevap D. Girişkenliğe karşı suçluluk evresi. Açıklama: Erikson'un teorisinde dört beş yaş aralığı, çocuğun girişimcilik ve suçluluk duygularını geliştirdiği bir evredir. beş. İnsanların incelenmesinden daha ziyade insanlardan öğrenmeyi ifade eden araştırma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Deney. B. Gözlem. C. Doküman araştırması. D. Etnografi. E. Toplumsal anket araştırması. Cevap D. Etnografi.
Açıklama, etnografi, insanların kültür ve yaşam tarzlarından öğrenmeyi amaçlayan, onları gözlemleyerek ve onlarla etkileşim kurarak bilgi edinme yöntemidir. altı. Comte'un üç hal kanunu teorisine göre, toplumlar hangi üç aşamadan geçer? A. Sosyal statik, sosyal dinamik ve sosyal evrim. B. Endüstri toplumu, bilgi toplumu ve küresel toplum. C. Mekanik dayanışma, organik dayanışma ve karma dayanışma. D. Savaşçı toplumlar, endüstriyel toplumlar ve post-endüstriyel toplumlar. E. Teolojik aşama, metafizik aşama ve pozitivist aşama. Cevap E. Teolojik aşama, metafizik aşama ve pozitivist aşama. Açıklama, Comte'a göre toplumlar, teolojik, metafizik ve pozitivist aşamalardan geçerek gelişir. yedi. Toplumsal sapma ve suç arasındaki temel fark nedir? A. Suç, toplumsal normlara uyumsuzluk gösterirken, toplumsal sapma yalnızca kanunların ihlali anlamına gelir. B. Toplumsal sapma resmi olarak ceza yasasında yer alırken, suç özel bir sapma durumunu ifade eder. C. Toplumsal sapma, kanunların ihlal edilmesi anlamına gelirken, suç daha geniş bir kapsamı ifade eder. D. Suç, toplumsal normlara uyum sağlayan eylemleri kapsarken, toplumsal sapma kanunların ihlal edilmesi anlamına gelir. E. Toplumsal sapma, toplumların kabul ettiği normlara aykırı her türlü eylemi kapsarken, suç sadece resmi olarak ceza yasasında yer alan ve toplumsal normlar tarafından tanımlanan özel bir sapma durumunu ifade eder. Cevap E. Toplumsal sapma, toplumların kabul ettiği normlara aykırı her türlü eylemi kapsarken, suç sadece resmi olarak ceza yasasında yer alan ve toplumsal normlar tarafından tanımlanan özel bir sapma durumunu ifade eder. Açıklama, toplumsal sapma geniş bir tanımla toplum normlarına aykırılığı ifade ederken, suç daha dar bir çerçevede yasalarca belirlenmiştir. sekiz. Herbert Spencer, toplumu neye benzetir? A. Canlı bir organizmaya. B. Cansız bir organizmaya. C. Makinaya. D. Bilgisayara. E. Bir file. Cevap A. Canlı bir organizmaya. Açıklama, Spencer, toplumu bir organizma gibi görerek, toplumsal yapının organik bir bütün oluşturduğunu savunur. dokuz. Eğer bir değişkenin diğerini etkilediği varsayılıyor ise o değişkene ne ad verilir? A. Moderatör değişken. B. Bağımsız değişken. C. Bağımlı değişken. D. Aracı değişken. E. Aktif değişken. Cevap B. Bağımsız değişken. Açıklama, bağımsız değişken, bir diğer değişken üzerinde etkisi olduğu varsayılan değişkendir. on. M. Weber'in kuramında bürokrasi nasıl bir örgütlenmeyi ifade eder? A. Duygusal. B. Rasyonel. C. Akıl dışı. D. Verimsiz. E. Hantal. Cevap B. Rasyonel.
Açıklama, Weber'e göre bürokrasi, rasyonel bir örgütlenme biçimidir ve bu çerçevede işleyen bir yapı olarak tanımlanır. on bir. Erikson'un teorisinde bütünlüğe karşı hayal kırıklığı evresi insanın yaşamında hangi çağa denk gelir? A. Genç yetişkinlik. B. Yaşlılık. C. Yetişkinlik. D. Çocukluk. E. Ergenlik. Cevap B. Yaşlılık. Açıklama, Erikson'un evre teorisinde yaşlılık dönemi, bireyin bütünlük duygusu yaşayıp yaşamamasıyla tanımlanır. on iki. Artık değerin ilk defa ortaya çıktığı toplumlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilgi toplumları. B. Göçebe toplumlar. C. Toplayıcı toplumlar. D. Avcı toplumlar. E. Tarım toplumları. Cevap E. Tarım toplumları. Açıklama, artık değer kavramı, ilk olarak tarım toplumlarında ekonomik ürün fazlasının ortaya çıkmasıyla kendini gösterir. on üç. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisi sosyolojinin isim babasıdır? A. Auguste Comte. B. Karl Marx. C. Friedrich Engels. D. Saint-Simon. E. Emile Durkheim. Cevap A. Auguste Comte. Açıklama, sosyolojinin kurucusu ve isim babası olarak kabul edilen Auguste Comte, bilimin gelişimini destekleyen temel figürlerden biridir. on dört. Aşağıdakilerden hangisi sosyolojik hayal gücünün sonuçlarından biridir? A. Dünyayı baskıcı bir yer haline getirir. B. İnsanların daha fazla manipüle edilebilmesini sağlar. C. Bize dünyanın şimdi olduğundan farklı bir dünya olabileceğini gösterir. D. Empati yeteneğini ortadan kaldırır. E. Toplumsal ilişkiler hakkında farkındalığımızı köreltir. Cevap C. Bize dünyanın şimdi olduğundan farklı bir dünya olabileceğini gösterir. Açıklama, sosyolojik hayal gücü, dünyayı farklı perspektiflerden değerlendirmemizi sağlar ve mevcut durumun dışında olası farklılıkları düşünmeye yönlendirir. on beş. Aşağıdaki örneklerden hangisi birincil gruplara özgü bir özellik göstermektedir? A. Bir derneğin üyelerinin rasyonel, hukuki düzeyde etkileşmesi. B. Bir siyasi partinin üyelerinin belirli hedefler doğrultusunda çalışması. C. Bir şirketin resmi kurallar ve düzenlemelerle çalışması. D. Bir hükümet biriminin formel sosyal kontrol mekanizmaları kullanması. E. Bir aile üyesinin diğer aile üyeleriyle yakın ve samimi ilişkiler kurması. Cevap E. Bir aile üyesinin diğer aile üyeleriyle yakın ve samimi ilişkiler kurması. Açıklama: Birincil gruplar, samimi ve yakın ilişkilerin yaşandığı gruplardır ve aile bu özellikleri taşır. on altı. bir. Literatür taraması. iki. Hipotezlerin ya da araştırma stratejisinin belirlenmesi. üç. Problemin tanımlanması.
dört. Verilerin toplanması ve yorumlanması. beş. Araştırma raporunun yazılması. Yukarıda verilen sosyolojik bir araştırma sürecinin doğru sıralanmış aşamaları aşağıdakilerden hangisidir? A. dört, beş, üç, bir, iki. B. üç, iki, bir, dört, beş. C. bir, iki, üç, dört, beş. D. üç, bir, iki, dört, beş. E. iki, bir, üç, dört, beş. Cevap D. üç, bir, iki, dört, beş. Açıklama: sosyolojik bir araştırma süreci problemin tanımlanması, literatür taraması, hipotezlerin belirlenmesi, veri toplama ve rapor yazma aşamaları sırasıyla gerçekleşir. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi Weber'in geleneksel davranış biçimine örnektir? A. Ağlayan çocuğa vuran annenin davranışı. B. Para kazanmaya çalışan borsacının davranışı. C. Gemisini en son terk eden kaptanın davranışı. D. İneği kutsal sayan Hindu'nun davranışı. E. Tünel inşa eden mühendisin davranışı. Cevap D. İneği kutsal sayan Hindu'nun davranışı. Açıklama: geleneksel davranış, toplumda geleneksel olarak kabul edilen davranış kalıplarına göre hareket etmeyi ifade eder. Hindu inancı, ineklere kutsal değer atfetmektedir. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi D. Bell'e göre endüstri sonrası toplumun özelliklerinden biridir? A. Bilgi, toplumun temel eksenidir ve stratejik kaynak haline gelmiştir. B. Endüstri sonrası toplumunun doğuşunda buhar makinesi önemli rol oynamıştır. C. Mavi yakalı işçilerin yapacakları işlerin sayısında çok büyük artışlar ortaya çıkmıştır. D. Aşırı iş bölümü ve uzmanlaşma yaşanmıştır. E. Endüstriyel mal üretimi toplumun eksenini oluşturur hale gelmiştir. Cevap A. Bilgi, toplumun temel eksenidir ve stratejik kaynak haline gelmiştir. Açıklama: Bell'e göre, endüstri sonrası toplumda bilgi, toplumun temel kaynaklarından biri olarak öne çıkmaktadır. on dokuz. Saint Simon'un sosyolojiye katkısı ne olarak görülür? A. Sosyolojide fenomenolojik yaklaşımı geliştirmiş olması. B. Endüstri toplumu kavramını ortaya atan ilk sosyolog olması. C. Mekanik ve organik dayanışma kavramlarını ortaya koyması. D. Toplumsal iş bölümü üzerine çalışmalar yapması. E. Sembolik etkileşimci kuramın babası. Cevap B. Endüstri toplumu kavramını ortaya atan ilk sosyolog olması.
Açıklama: Saint Simon, sosyolojide endüstri toplumu kavramını ilk kullanan sosyolog olarak kabul edilir. yirmi. Durkheim'a göre suç toplumlar için hangi işleve sahiptir? A. İnsanları birbirine düşman yapar. B. Sadece kötü bir etkisi vardır. C. Kültürel değer ve normların yerleşmesini sağlar. D. Toplumsal düzeni bozar. E. Toplumları gelişmeden alıkoyar. Cevap C. Kültürel değer ve normların yerleşmesini sağlar. Açıklama: Durkheim'a göre suç, toplumda normların belirlenmesine ve kültürel değerlerin pekişmesine katkı sağlar. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.